Mert ne yaptın?
Bir lale.
Lale. Kime yaptın?
Size öğretmenim.
Teşekkür ediyorum. Sen ne yaptın Mehmet Akif?
Uğur böceği yaptım.
Ne bu?
Uğur böceği.
Uğur böceği. Kime yaptın?
Size.
Teşekkür ederim. Ne yaptın?
Bak.
Çiğ köfte yapmış.
Kurbağa.
Sen
Benimkini de çek. Bir kurbağa dilli.
seninkini de çektim. Bir kurbağa dili.
Sana yaptım.
Bana yaptın.
Evet.
Peki, teşekkür ederim.
Sen de yap.
Duru Zeynep. Ne yaptın?
Hepsi kurabiye.
Çiçek ve kurabiye. Kime yaptın?
Öğretmenime.
Teşekkür ederim. Hanımefendi siz İnci Hanım. Nedir o?
Şeker.
Şeker. Teşekkürler. Gelin Sarp Bey. Gelin.
Doğdun öğretmenim.
<laughs> İyi ki doğdun öğretmenim. Teşekkür ederim. Bugün evet sizinle tekrar doğduk. Teşekkürler.